yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir aralığımızdayız. Hava çok güzel. Ve şöyle bir stok kontrolü yapalım dedik. Son çerçeve bu. Çok az nektar var. iki, dört, beş çerçeveli bir arımız. Hatta bu ilk arımız aslında. İlk açarken de videoyu alayım dedim. Evet. Şöyle bakalım. Bombuslar çok fazla bugün. İnanılmaz bombus var. Evet, stok durumu iyi. Polen, bal gayet güzel. Arı sakin. Herhangi bir sıkıntısı yok. Evet, bir bombus. Şöyle bakalım. Bir aydır gelmiyordum. Körüğü bile özlemişim. Evet. Yine stok durumumuz gayet iyi ve yavruyu kapatmışlar. Maşallah diyelim, polenler var. Anayı aramayacağım. Burada da yavruyu kapatmışlar. Gayet güzel. İkinci çıtada, hatta üç de diyebiliriz. Yani tam ortada yavruyu kapatmış. Stok durumları gayet güzel. Belki bugün bir takviye yapmayı düşünüyordum ama sanki hiç gerek yok. Evet, ikinci çıtada yine yavruyu kapatmışlar. Arı saldırgan değil. Gayet sakin bir arı. Duvardan bir şey beklemiyorum ama iki çıtada gayet güzel bir yavru kapatma olayı söz konusu. Polen geliyor sarı. Evet, duvara bakalım. Gayet güzel. Balı da var. Arı da var. Evet, beş tabi arı için gayet güzel. Hatta dört çıta arı diyelim. Gayet güzel.